Betüşçe tariflerden herkese merhaba. Bugün pastacılarda satılan Malaga pastasını evde tepsi usulü yapıyoruz. Bu nefis pasta için hemen tarife geçelim. Çırpma kabına aldığımız 4 yumurtayı 1 su bardağı şekerle çırpalım. Ardından 1 su bardağı sıvı yağı ve 1 su bardağı sütü ilave edelim. 1,5 su bardağı un, 1 kabartma tozu, 1 vanilya ve 4 yemek kaşığı kakao ilave ederek çırpmaya devam edelim. Yağlanmış fırın tepsisine harcımızı dökelim. Önceden ısıtılmış 180 derece fırına pişmeye bırakalım. Başka bir çırpma kabına ise 1 paket labneyi alarak 1 paket sıvı krema ve 1 paket toz krem şanti ekleyip krema kıvamına gelene kadar çırpalım. Dolaba dinlenmeye bırakalım. Bir tavaya bir paket sıvı kremayı alarak kaynamaya ocağa bırakalım. Kaynayan kremaya 2 adet sütlü çikolata ve 1 yemek kaşığı kahvaltılık çikolata ekleyerek çikolata tamamen eriyinceye kadar karıştıralım. Pişen kekin üzerine krema karışımımızı bir spatula yardımıyla ekleyerek düzeltelim. Üzerine ikiye bölünmüş muzları yerleştirelim.
Son olarak çikolata sosunu gezdirip her yerine yayalım. İsteğe göre fındık, fıstık, çikolata ile sunuma hazırlayabilirsiniz. Tatlımız hazırdır. Afiyet olsun. Tarifi denediyseniz eğer beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.